Evet. Tarsusspor Mut İdman Yurdu maçının ikinci yarısı için takımlar sahadaki yerlerini alıyorlar. İlk yarısı Mut İdman Yurdu'nun bir sıfır üstünlüğüyle sona ermişti. Bir frikik atışından gelen topta e, kaleciyle karşı karşıya kalan Hasan Cansay kaleciden sıyrılarak golü atmıştı. Böylelikle Mut İdman Yurdu bir sıfırlık üstünlük sağladı. İkinci yarıda bakalım neler olacak. Hep birlikte gözlemleyeceğiz. Mut İdman Yurdu süper amatör kümenin iddialı takımlarından birisi. Bildiğiniz gibi geçen yıl birinci amatör kümede şampiyon olarak e, süper amatör kümeye yükseldi. Ve belediye destekli bir takım Mut İdman Yurdu. Tabii kurumsal destekli takımlar biliyorsunuz daha başarılı oluyor. Para olunca her şey oluyor. <laughs> Evet, karşılaşmayı e, Burak Filik orta hakem yönetiyor. Ufak tefek gerilimli dakikalar oldu ilk yarıda. Onun dışında temiz bir maç geçiyor. İlk yarıda Tarsusspor oyuna iyi başlamıştı. İlk dakikalarda atakları vardı. Özellikle sağ taraftan geliştirdikleri ataklarla etkili olmaya çalıştılar. Bunlardan on numaralı Koray sol ayağını iyi kullanan bir oyuncu. E, yaptığı ortalar, e, korner atışlarında tehlike yarattılar. Ancak bu pozisyonlardan gol çıkaramadı Tarsusspor. Daha sonra Mut İdman Yurdu oyunda dengeyi sağladı. E, kontrataklarla sonuca gitmeye çalıştı.
Girmem gerekiyor. Girmiştim. Takip et.
Bir paylaş bakalım linki tekrar ikinci yarıda istersen. Tıkla bakalım sen, ama o ilk yarıyı gösterir sanıyorum.
İlk yarı.
Hmm.
Yeniden paylaş.
Yeniden paylaşman gerekiyor linki. Oraya da yaz istersen ikinci yarıda. Tarsusspor Mut İdman Yurdu ikinci yarıda. Linki de bağlantıyı kopyala.
Linke gerek yok. Paylaşıyorum gidiyor.
Tamam.
Evet, maçın hakemleri henüz çıkmadılar. Oldukça da uzun bir süre geçti. yirmi dakikayı da aştı bu devre arası. Evet, hakemler bekleniyor sahaya. Henüz e, gelmediler. Niye bu kadar geciktiler anlayamadık. Gittiler mi, ne yaptılar diyor Zekeriya Hoca, vaz mı geçtiler diyor maçı yönetmekten. Evet, bu arada e, çevremizdeki e, sporcu arkadaşlarla, dostlarla söyleşiler yapabiliriz. Evet Hasan, genç kalecilerden Anaspor'da değil mi?
Evet.
Hasan. Hasan nasıl gidiyor? Başladın mı yeni sezon hazırlıklarına?
Evet hocam, biz zaten bırakmamıştık şeyde.
He.
Özel şeye devam ediyorduk. Şimdi takım idmanlarına da katılmaya başladık.
E, bu sene hangi grupta oynayacaksın?
Bu sene o U on altı, U on beş galiba.
U on beş ve U on altı.
Evet.
He, iki bin sekizli misin sen?
Evet hocam.
Peki, başarılar diliyorum sana.
Teşekkürler hocam.
Bu arada Onur Pırlak var. Ee, duyduğuma göre menajerliğe başlamış. Ömer Kök'le beraber. Öyle mi Onur Pırlak?
Yeni başlamadık hocam ya.
Yıldırım Spor'un oyuncularından Onur Pırlak bu sene yararlanamıyoruz. Askere gidiyor sanıyorum, öyle mi?
Evet. iki bin on beşinde yolcuyuz.
Demek böyle menajerlik de yapıyorsunuz, haberimiz yok.
Ömer anlatsın hocam detaylarını ya.
Ömer, bu menajerlik işi nedir?
Hocam zaten hep vardı ya, yapıyorduk da.
Hep vardı ama bizim hiç haberimiz olmadı. Nasıl oluyor bu iş?
Aynen.
Kimsenin haberi yok, siz menajersiniz, öyle mi?
Yok, Tars, Tarsus dışında yapıyorduk hocam. Ta- aynen.
Tarsus dışında.
Burada yok. Tanıdık pek. Burada bağlantı daha çok. Yani öyle konuşuyorduk sürekli takımlarla.
Ha, tamam.
Öyle oldu yani.
Armağan hocama menajerlik yapın istersen. Armağan hocam, sizin menajeriniz var mı?
Yok hocam. Hocam adam futbolcu.
<laughs> Arkadaşlar menajerlik yapıyormuş Armağan hocam. Ama bizim haberimiz yok.
Niye böyle çıktı?
Tamam, ne öyle yazdım ben.
O yazı benim değil. Senin.
Ben yazdım onu. Tarsusspor Mut İdman Yurdu ikinci yarı.
Sus.
Ne yazmışım?
Tatsız.
Hadi be. Neyse, özür, onu düzeltemeyiz artık şu anda.
Abi hakemler niye çıkmıyor ya?
Birinci de doğru yazmışsın.
Evet.
İlk yarı için doğru yazmışsın.
Hakemler gelmiyor ya sahaya, ben anlamadım ben bu işi ya.
Hakemlerle hocam bir röportaj yapalım. Niye çıkmıyorsunuz?
Şey, güven, şey gü-
Sor- sorun var hocam, on beş dakika geçti.
Ne sorun var?
güvenlik sorunu var.
Abi orada üç tane güvenlik var.
Şey, sahada yeteri kadar güvenlik yok herhalde.
üç tane güvenlik görünüyor orada. Daha fazla mı güvenlik istiyor acaba hakem? Evet. Sahanın e, çevresi güvenlik açısından tabii fazla güvenlikli bir yer değil. Gördüğünüz gibi işte e, bir giriş var oradan. Herkes girebiliyor. Tribünlere doğru gelebiliyor. Orada boşluklar var. Sanıyorum hakem daha güvenli bir ortam bekliyordu burada. Evet, Tarsusspor Mut İdman Yurdu maçının ikinci yarısı başlayamıyor. Yaklaşık yirmi beş dakika oldu. yirmi beş dakika oldu devre arası. Henüz başlayamadık. Hakem arkadaşlarımız e, çıkmadılar ikinci yarı için. Dört tane güvenlik görevlisi görüyorum ama sanıyorum daha fazla e, güvenlik ihtiyacı hissediyor hakem. Derviş Hocam, neden başlamıyor sizce ikinci yarı?
E, hak şeyi bekliyorlar. E, emniyet güçlerini bekliyorlar.
E, dört tane, dört kişi var.
Yedek tak, takviye bek istemişler hakemden.
Takviye bekliyor.
Evet.
Dört kişi yetmiyor yani.
Yetmiyor şu anda, yetmiyor diyor. Hakem bekliyor bakalım.
Ne yapalım ya? Yayını keselim mi? Ne yapalım? Gelene kadar.
Şimdi
Hafıza, hafıza dolmasın hocam.
Ha?
orada bir sıkıntı var ama ya
Ek güvenlik istiyormuş abi, öyle söylüyorlar.
doğrudur. Şey de tel örgü de yok.
Evet, canlı yayına canlı yayına ara veriyoruz. Ee, güvenlik güçleri bekleniyor. Güvenlik güçleri, ek güvenlik güçleri geldiğinde tekrar canlı yayına başlayacağız.
Seyirciyle ara seyirciyle.